Yalnızlık, sessiz ama derin bir çığlık. Günümüzde şehirlerin ışıkları altında, kalabalıkların ortasında bile milyonlarca insan kendini yalnız hissediyor. Belki sen de şu an bu videoyu tek başına izliyorsun. Belki odanda sessizce oturuyorsun. Belki etrafında insanlar var ama hiçbirinin seni gerçekten anlamadığını hissediyorsun. İşte yalnızlık tam olarak bu, kalabalıkların içinde kaybolmak, kendi sesini duymak için zamana ihtiyaç duymak. Ama yalnızlık bir son değil, bir başlangıç olabilir. Çünkü yalnızlık, insanı ya bitirir ya da onu yeniden inşa eder. Senin elinde olan bir seçimdir. Tarihe damga vurmuş insanların çoğu hayatlarının bir döneminde yalnız kalmıştır. Karantina günlerinde tek başına otururken yerçekimi yasasını keşfetti. Mevlana, yalnızlığının derinliğinde Mesnevi'yi yazdı. Yalnızlık bazen bir lanet gibi görünür ama aslında gizli bir güç kaynağıdır. Çünkü yalnız kaldığında kendini dinlersin. Yalnız kaldığında başkalarının sesi değil, kendi kalbinin sesi duyulur. Ve işte o ses sana yeni bir yol açar. Şimdi sana soruyorum. Yalnızlığını zayıflık mı yapacaksın, yoksa güç mü? Yalnızlık sadece karanlık bir boşluk değildir. Yalnızlık kendinle yüzleşme alanıdır. Yalnızlık kendi potansiyelini keşfetme alanıdır. Ve yalnızlık geleceğini inşa etme fırsatıdır. Düşünsene, yalnız kalmak bir fırsattır. Tek başına olmanın verdiği zaman senin zihnini, bedenini ve ruhunu yeniden şekillendirir. Kendi düşüncelerini dinler, hayallerini keşfeder ve kendine dair farkındalık kazanırsın. Bu farkındalık, başkalarının seni anlamasına gerek kalmadan kendi hayatını kontrol etmeni sağlar. İlk adım, yalnızlıkla barışmaktır. Onu düşman gibi görmek yerine öğretmen gibi gör. Yalnızlık sana öğretecek, seni büyütecek, seni hazırlayacak. Çünkü yalnızlık, bir sonraki seviyeye geçmek için gerekli olan sessizliktir. Ve bu sessizlikte senin gerçek gücün doğar. Günümüzün yalnızlığı modern bir hastalıktır. Teknoloji bizi birbirimize bağladı ama aynı zamanda ayırdı. Sosyal medya yüzeysel mutluluklar sunuyor ama gerçek bağlantılardan uzaklaştırıyor. Herkes mutluymuş gibi görünüyor ama perde arkasında milyonlarca insan geceleri sessizce ağlıyor. Bu yalnızlığın çağdaş yüzüdür. Ama unutma, sen bu zinciri kırabilirsin. Çünkü yalnızlığını güce dönüştürenler, dünyayı değiştirenlerdir. Şimdi sana bazı yöntemler sunuyorum. Yalnızlığını güce dönüştürmek için küçük adımlar atabilirsin. Kendi kendine konuş, kendinle konuşmayı öğren. Düşüncelerini, duygularını yaz. Her gün on ila on beş dakika sadece kendi iç sesini dinle. Hedefler belirle, küçük ama net hedefler koy. Her gün bir adım at. Hedeflerine ulaştıkça yalnızlığın anlam kazanacak. Fiziksel aktivite, Bedenini harekete geçir. Spor yapmak, yürüyüş yapmak, koşmak zihnini açar ve yalnızlığın ağırlığını azaltır. Sanat ve yaratıcılık, yalnızlığını resme, müziğe, yazıya veya başka bir yaratıcı aktiviteye dönüştür. Bu hem zihnini hem ruhunu. Bağlantı kur, gerçek insanlarla yüz yüze anlamlı bağlantılar kur. Sosyal medya yerine gerçek sohbetler, gerçek göz teması. Unutma, yalnızlık bir ceza değil, bir fırsattır. Kendi kendine yetebildiğin an gerçek özgürlüğü bulursun. Kendini sevdiğin, kendine güvendiğin, kendi hayallerine odaklandığın an yalnızlık artık bir yük değil, bir kanat olur. Tarih boyunca yalnızlık içinde parlayan insanlar dünyayı değiştirmiştir. Sen de o insanlardan biri olabilirsin. Yalnızlık seni durdurmak için değil, seni güçlendirmek için vardır. Tek başına geçen zaman seni daha güçlü, daha akıllı, daha bilinçli yapar. Kendi iç dünyanı keşfetmek, kendi değerini anlamak, kendi potansiyelini görmek yalnızlığın en büyük hediyesidir. Yalnızlık bazen sessiz bir arkadaş gibi gelir. Bazen ise tüm dünyayı terk edilmiş gibi hissettirir. Ama unutma, yalnızlık seni yok etmek için değil, seni yeniden inşa etmek için vardır. Kalbinin derinliklerinde, ruhunun köşelerinde saklı güçleri ortaya çıkarır. O güçleri bulmak için bazen karanlığa bakmak gerekir. İnsanlar, yalnız kaldıklarında kendilerini kaybolmuş hissederler. Ama kaybolmak, bazen yolun en doğru yeridir. Çünkü kaybolduğun anlarda kendi yönünü bulursun, kendi sesini duyarsın, kendi değerini görürsün ve en önemlisi kendi potansiyelini fark edersin. Şimdi sana bir hikaye anlatacağım. Bir adam hayatının çoğunu yalnız geçirdi. Kimse onunla ilgilenmiyordu. Kimse onu anlamıyordu. Ama o, yalnızlığı bir öğretmen olarak görmeye başladı. Her gün kendi zihnini geliştirdi, kendi ruhunu güçlendirdi. Kitaplar okudu, yazılar yazdı, bedenini ve zihnini eğitti. Yıllar sonra o adam yalnızlığın verdiği güçle etrafındaki herkesi etkileyen bir lider oldu. İşte yalnızlık böyle bir güçtür. Seni hazırlar, seni test eder, seni büyütür. Sen de aynısını yapabilirsin. İlk adım, yalnızlığın farkına varmak. İkinci adım, onunla barışmak. Üçüncü adım, onu avantaja çevirmek. Her gün yalnızlıkla baş başa kaldığında şu soruyu sor. Bu yalnızlık bana ne öğretebilir? Cevap, sana yeni bir yol gösterecek. Belki bir beceri öğreneceksin. Belki kendinle ilgili derin bir gerçeği fark edeceksin. Belki de geleceğin planlarını yeniden şekillendireceksin. Yalnızlık, aynı zamanda yaratıcılığın anahtarıdır. Tüm büyük sanatçılar, yazarlar, bilim insanları yalnızlığın içinde parladı. Çünkü yalnız kaldıklarında başkalarının sesinden değil, kendi iç seslerinden beslenirler. Ve o ses onları farklı kılar. Sen de kendi iç sesini dinlemeye başla. Belki ilk başta korkutucu gelecek. Belki acı verecek. Ama unutma, acı, büyümenin ve gelişmenin bir işaretidir. Ve yalnızlık bu sürecin en saf haliyle yaşandığı yerdir.
Şimdi harekete geçme zamanı. Yalnızlığın ağırlığını hisset. Ama aynı zamanda onunla dans et. Her gün küçük bir adım at. Kendine bir hedef koy, bir plan yap, bir beceri öğren. Yalnızlık, seni durdurmak için değil, seni ileriye taşımak için vardır. Günümüzün yalnızlığı modern bir hastalıktır. Ama modern çağın hastalıkları da modern çözümler gerektirir. Meditasyon yapabilirsin, günlük tutabilirsin, yürüyüşe çıkabilirsin, kendi kendine konuşabilirsin. Bu yöntemler yalnızlığını hafifletir ve sana enerji verir. Düşünsene, bir ağaç nasıl büyür? Toprağın derinliklerinde kökleri uzar, karanlıkta beslenir, sessizce güç toplar. Ve gün gelir, göğe doğru yükselir. Sen de bir ağaç gibisin. Yalnızlık senin köklerin, sessizlik senin besin kaynağın. Ve zaman geldiğinde gücünü ve potansiyelini gösterirsin. Şimdi sana birkaç motivasyon cümlesi. Yalnızlık, senin gizli silahındır. Kendi iç dünyanı keşfeden kişi dış dünyayı fetheder. Sessizlik, en büyük öğretmendir. Yalnız kalmak, yalnız olmaktan farklıdır. Sen yalnız değil, özgürsün. Her gece yalnız kaldığında bir yıldız gibi parlamayı hayal et. Yalnızlığın karanlığı seni çevreliyor olabilir ama içindeki ışık hiçbir zaman sönmez. O ışığı besle, o ışığı büyüt. Ve sonunda yalnızlık senin en büyük müttefikin olur. Yalnızlık, kimi zaman sessiz bir öğretmendir, kimi zaman ise sessiz bir savaş alanı. Hayatının her anında onunla yüzleşirsin. Bazen seni kırar, bazen seni yeniden inşa eder. Ama unutma, yalnızlık senin içindeki gücü ortaya çıkarır. Sen onunla ne yapacağını seçersin. Onu bir düşman gibi görürsen kaybedersin. Ama onu bir dost gibi görürsen kazanırsın. Her insanın hayatında yalnızlık vardır. Kimse bundan kaçamaz. Ama bazıları yalnızlıktan şikayet eder, bazıları ise ondan beslenir. Seçim senin. Tarihe bak, dünyanın en güçlü müzik eserlerini yazarken derin bir yalnızlık içindeydi. Van, yalnızlığın içinde resimlerini yarattı. Laboratuvarında saatlerce yalnız çalıştı ve bilim dünyasına adını yazdırdı. Bu insanlar yalnızlığın karanlığında parladı. Sen de aynı potansiyele sahipsin. Yalnızlık seni sınar. Ama sınavdan geçersen seni özgür bırakır. Çünkü gerçek güç yalnız kalmayı bilmekten gelir. Kendine güvenmekten, kendi değerini fark etmekten ve kendi hedeflerine odaklanmaktan gelir. Şimdi sana bir yol haritası sunuyorum. Yalnızlık seni sınar. Ama sınavdan geçersen seni özgür bırakır. Çünkü gerçek güç yalnız kalmayı bilmekten gelir. Kendine güvenmekten, kendi değerini fark etmekten ve kendi hedeflerine odaklanmaktan gelir. Şimdi sana bir yol haritası sunuyorum. Yalnızlık aynı zamanda bir güç kaynağıdır. Sessiz anlarda kendi zihnini eğitebilirsin. Düşüncelerini derinleştirebilir, geleceğini planlayabilir, kendi potansiyelini keşfedebilirsin. Şimdi hayal et, bir ormanda yürüyorsun. Etraf sessiz, sadece kuşların sesi var. Kimse yok ama bu sessizlik sana kendi gücünü gösteriyor. Kendi kararlarını alma özgürlüğünü hissettiriyor. İşte yalnızlık böyle bir ormandır. Başta korkutucu gelebilir ama sonunda seni özgürleştirir. Düşünsene, bir çocuk kendi başına oynarken dünyayı keşfeder. Oyun oynarken kendi hayal gücünü kullanır. Yalnızlık da yetişkinler için böyle bir oyun alanıdır. Kendi hayal gücünü, kendi yeteneklerini ve kendi gücünü keşfetmek için bir fırsattır. Unutma, yalnızlık bir ceza değil, bir armağandır. Onu nasıl kullanacağını seçersin. Onu bir düşman gibi görürsen, kaybolursun. Ama bir dost gibi görürsen, kazanırsın. Günlük hayatında yalnızlığını avantaja çevirmek için her gün bir şey öğren. Yeni bir beceri kazan. Kendi iç dünyanı gözlemle. Meditasyon yap. Sessizliği kabul et ve onu kucakla. Hayallerini yaz, hedeflerini belirle. Kendine yatırım yap, fiziksel, zihinsel, duygusal. Yalnızlık seni durdurmaz. Seni güçlendirir, seni hazırlar, sana cesaret verir. Ve en önemlisi, yalnızlık senin kim olduğunu anlamanı sağlar. Şimdi kendine bak. İçindeki karanlığı hisset. Ama aynı zamanda ışığını da gör. Her gece yalnızlık seni sararken, senin içindeki ışığı büyüt. Kendi gücünü fark et. Kendi yolunu çiz. Ve unutma, yalnızlık seni yok etmek için değil, seni özgürleştirmek için vardır. Her insanın hayatında yalnızlık vardır. Ama yalnızlık, senin onu nasıl kullandığınla ilgilidir. Eğer onu bir fırsat olarak görürsen, hayatın tamamen değişir. Eğer onu bir yük olarak görürsen, hayatını senin için zorlaştırır. Seçim senin.